Merhabalar, ben Şef Lütfü Boybey. Bugün sizlere Osmanlı mutfağında yer alan, özellikle sünnet düğünü merasimlerinde tercih edilen Ballı Mahmudiye yemeğini yapacağım. Yemeğimizin içeriğinde e, tavuk budundan e, doğranmış kuşbaşı etimiz var. İçerisinde e, çiğ badem, kayısı, çam fıstığı, üzüm, file fıstık, soğan, limon, maydanoz, baharat olarak tarçın, tuz, tereyağı ve en son balla e, şekillendireceğiz. Yemeğimize ilk başta doğradığımız e, kuşbaşı tavuk etlerini suya bırakarak haşlamaya bırakıyoruz. Tavuğun kokusunu önlesin diye içerisine tuz ilave ediyoruz. Yaklaşık bir on dakika tavuk etlerimizi haşlayacağız. Etlerimiz pişti. Şimdi süzgece alıp daha sonra tereyağında soteliyoruz. Etlerimiz çok güzel pişti. Tereyağında da biraz karamelize edip daha lezzetli hale gelmesini sağlayacağız. Şimdi tavamızın altını açıyorum. Biraz ısındıktan sonra tereyağını ilave edip tavuklarımı sotelemeye başlayacağım. Tereyağı çabuk yanan bir yağ olduğu için dikkatli eritmemiz gerekiyor. Çok yüksek ateşte çabuk yanıp siyahlaşabilir. Onun için yavaş yavaş eritmemiz gerekiyor.
Ee, Osmanlı döneminde dediğimiz gibi e, yemeklerde e, kuru yemiş ve meyve aynı anda kullanımı çok sık görülmekte. E, bunu tercih etmelerinin sebebi hem hazmı kolaylaştırmak hem de e, fizik gücüne dayalı çok iş yaptıkları için enerji elde etmek. Şimdi yağımız eridi. Süzdüğümüz tavuklarımızı ilave ediyoruz. Elimin altını boşaltıyorum rahat çalışmak için. Tavuk etlerim biraz sotelendikten sonra soğanları yemeklik doğrayıp ilave edeceğim. Şimdi tavuk etlerim yavaş yavaş sotelenirken ben soğanımı yemeklik doğramaya başlıyorum. Etlerim hafif kavruldu. Şimdi soğanı ilave etme zamanı. Kenarları yanmaması için soğanları yağın içerisine ilave ediyorum. Soğanlarım biraz pişti. Şimdi tuz, Haşlarken suyuna e, tuz attığımız için kontrollü atıyorum. Biraz daha az atıyorum. Gerekirse tadına bakıp arttırabiliriz tuzunu. Şimdi tarçını veriyorum. Tarçın biraz hissettirecek şekilde olmalı. Biraz karıştırıp diğer malzemelerimi yavaş yavaş ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi rengi dönüşmeye başladı tarçın girince ve mis gibi kokular almaya başladık. Tarçın gerçekten kokusuyla insanı cezbeden bir yapıya sahip. Şimdi ilk başta kayısılarımı ilave ediyorum. Ardından sırasıyla üzüm. Meyvelerim biraz yumuşayınca kuru yemişlerimi ilave edeceğim. Her giren ürün yemeğe hem güzel bir görüntü hem de güzel bir lezzet katmaya devam ediyor. Şimdi bademlerimi yemeğime ilave ediyorum. Ve sıra geldi çam fıstığına. File fındık, fıst, e, bademlerimi ilave ediyorum. Ve yanmaması için karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi yemeğime bir parça limon sıkıyorum. Ekşi tadı vermek için. Ve tekrardan karıştırıyorum. Limon, limon suyunu biraz çektirdikten sonra e, balı ilave ediyorum. Ve tekrardan karıştırıyorum.
Balın da kokusu gelmeye başladı. Çok güzel. Balı yemeğimize kattıktan sonra balın özelliğini kaybetmemesi için ocakta çok fazla tutmayacağım. Şimdi ateşini kapatıp son dokunuşumuz maydanozumuzu doğrayıp ilave edeceğim. Ve karıştırıp servis edeceğim. Gördüğünüz gibi adeta bir renk cümbüşü oldu. Yediğimizde de lezzetlerin buna desteklediğini göreceğiz. Şimdi yemeğimiz hazır. Sunum zamanı. Gördüğünüz gibi yemek gayet güzel görünmekte. Biraz meyvelerle yemeğimin sunumunu güçlendirmek istiyorum. Sizler de bu yemeği yaptığınızda lezzetine hayran kalacaksınız ve şaşıracağınıza eminim. Biraz da yemeğimin limon ve bal karışımından oluşan sosundan ilave etmek istiyorum. Şöyle. Etrafına gezdiriyorum. Ve son olarak şefin dokunuşu hükmünde üzerine semizotu ve maydanozla son dokunuşu yapıp şöyle sizlere sunuyorum. Umarım sizler de bu tarifimi yapar ve bu lezzeti deneyimlersiniz. Osmanlı döneminde çok tüketilen bu yemeği günümüzde çok fazla maalesef göremiyoruz. Ama bu tarifi uygulayıp dostlarımıza tavsiye ederek bu yemeğin günümüze de bilinmesini ve bu lezzetin de tadanların çoğalmasına yardımcı olabilirsiniz. Ballı Mahmudiyemiz bu şekilde servis ettik. Ben Şef Lütfü Boybey. Haftaya N T R T V'de görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.